Hocam, tansiyon ölçerken e, belli bir koldan ölçmemiz gerekiyor mu? Yani hangi koldan ölçmeliyiz tansiyonu?
Evet, bu soru günlük pratikte çok sıklıkla bize sorulan bir soru. Aslında tansiyon iki koldan birlikte ölçülmeli. Bu soru akabinde şu soruyu getiriyor. Hocam iki kol arasında fark varsa ne yapacağız? Şimdi normalde sağ koldan ölçtüğümüz kan basıncı sol koldan ölçtüğümüze göre biraz yüksektir. Ama bu yükseklik, bu değer iki kol arasındaki fark on milimetre civaya kadar normal kabul edilir. Eğer bu fark on beş milimetre civa, yirmi milimetre civayı geçerse orada kola giden atar damarlarda bir problem olabilir. Ne olabilir? Damar sertliği o bölgeyi de etkilemiştir. O kola giden damarlarda daralma olabilir. Ee, bazen vaskülit dediğimiz damar iltihabı o damarları etkileyebilir. Bunun ileri araştırmasını yapmak gerekir. Ama ideali tansiyonu iki koldan birlikte ölçmektir. Herhangi bir koldan da ölçülebilir. Aralarında belirgin bir fark yoksa. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.